Selamlar gençler, bugün Minecraft Survival Games kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün ne yapacağız hocam? Köylü farmına geçiş yapacağız. Bugün direkt buna dümdüz gireceğiz yani. Öncelikle şimdi biz en son bölümde ne yaptık? Bu farmları. Biz bu farmları diyorum ya, koyunları. Aman be kardeşim ya. Bu iki çiftimizi burada bıraktık. Bunlar böyle bir kaynaşamadı. Şey yapamadılar. Onun için şimdi şöyle bir şey yapacağız bunlara. Burada iki tane yatak var ya. Şimdi mesela şurayı bir ayıralım onlar için, tamam mı? Şimdi burayı böyle bir düzledim. Şimdi burayı düzledikten sonra hocam bize birazcık blok lazım. Ben de birazcık ne diyor belirsiz blok olması lazım hocam. Elimden geldiğince aynı blokları kullanmaya çalışacağım. Bir de akşam oldu be kardeşim ya. Şimdi mesela şunu da söyleyeyim, çiğ tavuk eti mesela alıyor. Bir de domuz eti alıyor ya bu. Bunlar için avcılık yapmaktansa bunların farmını yapmayı düşünüyorum. Bunun için bir tavuk farmı için bir demom oldu. Bir denemem oldu. Bakacağız ona, bakacağız. Uyuyalım hocam. Tamam, şimdi hemen doğrudan koşalım oraya doğru. Şu bölgedeki buğdayları da bir temizleyelim. İki tane yatak yaptık da iki tane yatak yapmayız ya. Gençler selamünaleyküm. İki yatağı almaya geldim ve gidiyorum. Çık bakayım Rüstem. Geleceğim geri. Öncelikle şu iki yatağı, tabi bunu daha süslü püslü yapılabilir. Ama şu an dümdüz böyle koyacağım. Bu iki yatağı koyduktan sonra hocam şöyle şu kısmını bu şekilde bırakıyorum. Ardından böyle etrafını kapatıyorum. Buradan yukarı atlayamazlar. Atlasa da zaten buraya geçemeyecek. Ardından şurası şöyle kapanıyor ve şurası açık kalacak. Şimdilik yapımız bu. Bunun etrafını tamamlayacağız. Bu kenarlardan 1, 2, 3, 4, 5. Ne oldu oğlum? Bu içerisi de böyle bu şekilde olacak. Şimdi bizim asıl muhabbet burada dönecek. Şurası bizim ulaşım yeri olacak. Ulaşım yerine de geçerken şurada bir tuzağımız olacak ve bu tuzak da bize şuraya yeni arkadaşları getirecek. Ama öncelikle buranın üstü şimdi biz survival'da olduğumuz için kapalı olması lazım. Çünkü gece vakti zombi arkadaşlarımız burayı küçük istilalar yapabilir. Bu kırık taşlı kapatıyorum şimdilik. Burayı kapatmaya gerek yok diye. Aslında bunu da bu 3 katlı yapmaya da gerek yok da. Yani zombi buradan içeride giremez herhalde amına. Ama olsun hocam, biz işimizi garanti alalım. Şuraya çok pardon. Kapımızın girişi yanı sıra şuradan şöyle bu kadar kafi mi hocam? Çok da düşmesini istemiyorum. Şöyle yeterli. Oy, kömür oldu şimdi, bu da bırakılır mı? Tam olarak bu şekilde hocam. Şimdi şu üst kısımları da şöyle bir açalım. Şimdi görüntüden dolayı şuraları değiştireceğim tabii ki de. Çok da iyisiyle değiştiremeyeceğim de. Ya da bir değişiklik olsun. Burayı bu şekilde hazırladık. Buraya raylar falan gelecek. Lakin şimdi normalde burasından şimdi şey yapacağız. Buraya bir tane kızıltaş koyacağız. Buraya da ray dizeceğiz yukarı doğru. Ama şu kısma şöyle bir tane buton koyacağız şuraya. Ve buradan da Buradan da bizim bir izleme panelimiz olacak. Yani izleme odası, gözlemci odası falan. 3 blokluk yeterli bir alan. Yani şu çevresini de kapatırsak aynen. Gece olmuş, hemen bir yatalım, sabah olsun devam ederiz. Oğlum burasını üretimhaneye çevireceğiz ama üretimhaneye. Amca bir yemek yesek hiç kötü olmaz aslında. Nerede benim yemeklerim? Pişmiş koyun. Tamam, bundan devam edelim. Aşağıda bir yerde sanki spawner var ama ya da bir mağara var, bilmiyorum. Hemen şuradan şöyle gidelim geri yerimize. Oğlum bu ne? Burası mağara gibi oldu amına koyayım ya. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi hocam burası bizim gözlemci yerimiz dedik. Hatta şurayı da kıralım. Biz buradan gözlemleyeceğiz hocam. Biz buradan seyredeceğiz. Gerektiği zaman buradan butona basacağız. Lakin ne butonu? Şuraya bir tane bırakıcı değil, pardon, fırlatıcı koymamız lazım. Fırlatıcı, bir tane fırlatıcı. Ondan sonra şuraya 3 tane kızıltaş. Buraya da bir tane düğme koyacağız. Ve ondan sonra burayı da camla kapatacağız. 3, 6, 9, 12, 15. 15 tane cam yeterli buraya. Şimdi öncelikle bir camlarımızı pişirelim, bir de fırlatıcımızı ayarlayıp gelelim. Haydi amca amına koyayım. Evet, bir kısım eşyalarımızı topladık. Vagon, fırlatıcı, meşe düğmesi. Taşı şu an çeviremedim vallahi ne yazık ki. Kızıl taşımız var. Elektrikli ray, bir de normal ray. Biraz da cam lazımdı bize. Şu anlık gerekçeler bunlar. Bir yatalım. Buradan buğday almamız lazım. Birazcık. Hatta şunun yarısını daha alayım. Bunlarla da şey yapacağız kendimize. Ekmek yapacağız. 32 tane de cam yaptık. Şimdi gidelim kendi yaptığımız yere hemen hızlıdan. Oo, bir tane köylümüz buraya gelmiş. İyi, güzel. Aa, şey yapmayı unutmuşuz, bir dakika. Önce oraya girerse kilitleriz onu. Bakalım bir. O girdi. <laughs> Nasıl oluyormuş ha? Nasıl oluyormuş? De. Ben çıldırtacağım sizi oğlum. Al şimdi öyle hocam orada. Buraya şimdi bir tane daha getireceğiz. Köylüyü de oraya götürürüz. Şuraya bir ray çekmemiz lazım. Ama ondan öncesinde şurayı bitirelim. Buradan herhalde zombi saldırır. Saldırır abi. Hiç affetmezler benim köylülerimi. Onun için gerek yok. Buradan da böyle kapatıyoruz. Burası köylerimiz dolduğu zaman burada görebileceğimiz yer. Ondan sonra şu aşağıda geldiğimiz zaman da bunlar böyle rayla buraya çıkacak. Raylarımızı da hemen koyalım. Aa, onu yapmayı unuttuk. Hemen yukarı çıkalım. Yapalım onu, gelelim. Orada bize yarım blok da lazım. Gelmişken onu da yapalım. Yarım blok ve bir tane de kızıltaş bloğu. Okey, tamam. Ondan sonra fırlatıcımızı şöyle koyalım. Ve arkasından kızıltaşımızı dizelim. Ve ardından düğümümüzü yerleştirip tam çalışıyor. Şimdi buraya da onu koyduğumuza göre hocam bizim bunun içine vagon doldurmamız gerekiyor. Ondan sonra buraya böyle getirecek. Böyle yukarı kadar çıkmayacak. Sonra biz kafayı yiyeceğiz. Şimdi yap bakayım.
Olur bu kadar artık, bu kadardan olur hocam. Sıkıntı yok. Orayla pek bir işimiz yok artık. Şuradan camlarımızı döşeyeceğiz şuraya bir. Okey, burası da. Tam burayla da bir işimiz kalmadı. Şimdi yukarı çıkalım. Şuraya bir tane köylüyü sıkıştırdık. Onun ardından akşam vakti geliyor. Hemen şuraya yeni bir köylüyü getir. Ananı. Yeni bir köylüyü getirsek aslında iyi olur. Hemen çiftleşirler. Hatta şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Şuradan bir yerden karşıma çıkmaz. Aha, çıktılar. Tamam, buradan onları oraya taşımak için nasıl bir yöntem kullanırız? Buradan kaçabilirler mi lan? Buradan ben kaçarım da onlar kaçamaz herhalde ya. Gel amca. Şimdilik seni soksak da kafi. Geçin bakayım içeri. İçeri geç içeri. Hey, bana bakma amına koyayım. İçeri geç de. Zombiler gelecek, sikecek sizi. Hatta şöyle yapalım ya. Ekmek attım lan yere. Tövbe estağfurullah. Neyse onlar gelir abi. Biz şuraya bir yarım bloklarımızı koyalım. Aynen. Şu boşluktan küçük olanlar, yavrular oradan geçecek hocam. Şuraya da şunu koyalım. Ardından dayıcım içeri geçer misiniz? Bak şiddet uygulamak istemiyorum hadi. Hadi oğlum. Amcasının gülü hadi çık da şuradan. Tamam. Uğraşma abi. Tam böyle de olur ya. Uf. Bir an var ya kaçacak deyip ne? Tamam onu da öyle koysak. Amca sistem bu. Köylerimiz geldi. İki tane. Şu sonucu aslında alabilsek güzel olurdu. Neyse hatta şöyle şunun yolunu açalım şuraya. Buyur abi, gelmek istiyorsan seni de alalım. Kapımız her köylüye açık. Bu iki arkadaşımıza şöyle birazcık bir ekmek atalım. Hadi oğlum bir şeyler yapın artık. Al sana da ekmek atayım biraz. Hadi oraya bak oraya. Hadi hadi. Ay sikeyim tam bakmıyorum ben. Dayı siz bu işlemi ya yapacaksınız ya yapacaksınız. Başka yöntemi yok. Bak gece vakti oldu. Ananı. Bir dakika şöyle yapalım. Biz uyuyalım da en azından <laughs> zombi mombi gelmesin. Aha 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 yaptılar, aha yaptılar, vallahi gördüm. Hadi hadi bir kere daha vuruşun. Şey bir kere daha. Yavru yavru yavru. Ha gayret be kanka. Şu an kayda çıksın bari. <laughs> Tövbe tövbe ya. Minecraft cinsel film ha. Kanka sen birkaç kademe ilerlemişsin, helal olsun. <laughs> Şuraya fuhuş baskınına göndereyim mi? Kanka alın size biraz daha ekmek attım. O ekmek sizin ilişkinizi güçlendirsin. Aha. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım bir yavru daha. Hadi bir tane yavru verin. Geliyor geliyor. Bozuşmasın bozuşmasın. Hadi kalpler kırılmasın abi. Kanka siz ne uzun tuttunuz bu işi ya. Tamam anladım keyfindesiniz de. Ya vereceğiniz bir tane yavru lan. Ne oldu, hanginiz birbirinizi beğenmediniz? Geyleri ya. Amca gir içeri. Okey hocam 3 tane köylü oldu. Problem değil. Şuraları bir kıralım. Sonra yaratık maratık geçer şimdi oraya. Uğraşmayalım bir de onunla. Ben buradan bir yukarıdan bakayım bir. Amca şu çiftleşme muhabbetini yapın artık ya. Yok kanka bunlar siyaset konuşuyor herhalde. Ben ayıkamadım ya. Neyse bizim ya farm bu şekilde yani. Çiftleşmeleri bazen uzun sürüyor. Dayı anladık tamam golemsin ya. Tamam en taşaklı golem sensin. Şimdi <clears throat> topladık birazcık. Bir de şu aşağıda bir yerde vardı. Bayağı bir ekmek atacağım bunları. Şu çiftleştiklerini en azından kayda almak istiyorum. Yavru verdiklerini. Ama amca gelmişken sizi bir çiftleştireyim lan. Bugün full çiftleştirme üzerine gidiyoruz. Konu açılmışken. Hadi bakalım gençler.
Ama okey. Bunlar geleceğin farmının ilk başlangıçları. 4 tane ile başladım. Tavuk işi bu arada yapılır arkadaşlar. Geçenlerde ben onun hesabını bir yaptım. Küçük bir araziniz olsa yumurtadan güzel para bırakabiliyor. Öyle. Böyle bir tane yatak bırakalım. Şunları alacağım. Şu neredeydi o ya? Burada samanlar var. Gideyim onları alayım. Bir daha oraya uğraşmayayım o zaman. Şuradan şu samanları bir çevirelim. Bunların alayıyla ekmek yapalım. Et yiyorlar mıydı lan bunlar? Bakarız, et de yiyoruz belki. Yok, et yemiyorlar. Şöyle yapalım. Başka da yok amca. Çiftleşin. Vallahi o kadar emek verdim amına koyayım. Çiftleşin. Dayı grup yapmayın. Üçlü değil. İki kişi. Oğlum. Sanırım harbiden grup yapıyorlar lan. Üç kişilik bir ilişki kurduk sanırım. Oğlum hanginiz aldatılıyor burada? Bu niye köşeden köşeden kalp çıkarıyor? <laughs> Tövbe tövbe ya. Ekmeği şunlar pişiriyor. Şu garibim kendi kendine halleniyor amına. Hadi arkadaşlar bir tane çocuk verin bana ya. Bak inanıyorum bundan çocuk gelecek ya, hadi. Kafa kafaya verdiler abi bir tane çocuk yapmak için ya. Vallahi ne operasyon çevirdik şurada ya. Oğlum köşeye sıkıştırtmayın lan adamı. Bak şu köşedekinin mesleği yok ha. Pardon pardon, çok işinize girmeyeyim ben. Hadi size inanıyorum hocam. Ben sizi böyle bırakayım. Sigara alıp geleyim. Bu süre zarfında herhalde yapmış olursunuz işi. Oğlum bir şey diyeceğim. Biz bunları üçlü yapınca mı bu iş olmadı ya? Bak Allah aşkına bunların çocukları olmuş gelmiş buraya, bunların çocuğu olmadı ya. Şaka gibi ya. Eyvallah reis. Baş tacısın. Amca sizin çiftleşmiş olmanız lazım, bakın ciddi diyorum. Şu vakte kadar bu kadar da olmaz yani. Lan gene mi yok? Bunların okundan korunmak lazım. <laughs> Gene de yattım. Ağzına sıçayım. Abi kusura bakmayın, bak benlik bir işiniz yok. Gel sen bende kal. Şunları bir izleyelim. Oğlum tam gözün ona kaymasın. Git onunla yap. Biriyle pişir oğlum, sana iki tane koca getirdim. Yani artık karı mı getirdim? Bir şey getirdik amına koyayım. Tüh! Allah sizin belanızı vermesin. Boş prezervatif kalıntıları size amına koyayım. Nedir be kardeşim ya? Lan yapacağınız bir tane çocuk be. Vallahi ayıptır ya. Ya şimdi AFK bırakacağım. O sırada bir kayıt alırız diye. O da meçhul yani. O süre zarfında yani ölürsek problem. Ama böyle AFK bırakayım abi. Buradan herhalde ölmem. <clears throat> Böyle bir şey yapsınlar bakalım ya. Duruma göre de editlerken ekrana yazarım. Şu kadar sürede seviştiler. Go hocam.
Evet arkadaşlar, en son ne yaptılar? Bir bakalım. Yok mu gene? Ya Allah sizi kahretmesin ya. Oğlum bir tane çocuk lan, lan bir tane lan. Sizin geceniz gündüzünüz olmasın lan. Bu nedir ya? Lan bir tane NPC. Lan bir tane NPC olsanız anlayacağım. 3 tane NPC'siniz lan. Kafa kafaya verip bir tane çocuk yapamadılar ya lan. Ulan var ya, harbi problem ha. Dayı acaba iki tane üstü olduğu için problem yaratıyor olabilir mi ya? Abi biz de hani gavat değiliz amına koyayım. 3 kişi sevişip sana bir çocuk veremeyiz tarzı bir düşünce mi dönüyor acaba, bilmiyorum ki. Ha, durumu da yıkamıyorum yani. Sen ne yap biliyor musun? Git dayı ya. Sen git kurtar kendini vallahi bak. Boş ver, bunlarla takılma sen ya. Size de geleceğim ben şimdi, bekleyin amına koyayım. Amına kodumun örümceği. Vulu vulu. Vulu vulu. Vulu vulu. Neyse. <laughs> Gece gece hayvana vulu vulu diye hep vuruyoruz ya. Abi hadi şu işi pişirin artık, yeter daha. Vallahi yeter daha. Bakma bana orospu çocuğu, çocuğu yap. Yaparsınız kanınızı sikeyim. Arkadaşlar bunlar inadına bindi. Bunların çocuk mucuk yapacağı yok. Farm sistemi bu abi. Eğer götlerin keyfi isterlerse o çocuğu yaparlar. İstemezlerse yapmazlar. Durum bundan ibarettir. Başka da bir şey yok. Ben de şuraya yatayım uyuyayım. Abi bu köyler bozuk. Vallahi bozuk bak bunlar. Bu kadar azimle sikişmeyen bir hayvan daha görmedim ben ya. İnat yaptılar ya. Vallahi inat yaptılar. Ya ikisi de kısır amına koyayım ya üçü de kısır. Böyle bir şey olabilir mi ya? Aa, ikisi de mesleksiz kaldı lan. <laughs> Neyse siktirin gidin. Hocam bugünlük bu kadar. Bunlar artık bir ara çiftleşir. Yani farm bundan ibaret yani, ekstra yapabileceğim bir şey yok. Ekmek de yiyeceğiz. Bunlar çiftleşecek falan. Bir üçüncüyü bir araya soktuk. Ondan dolayı bozulmuş olabilir. Hallederiz. Görüşmek üzere hocam. Hadi Allah'a emanetsiniz.